Sektör için özel olarak geliştirilmiş kuyumculuk ERP'si. İçerisinde hızlı satış ekranı, yetkilendirme, sertifika, barkod, ürün kataloğu, RFID sayım, muhasebe entegrasyonu, e-fatura, e-defter, e-arşiv, şube yönetimi, e-ticaret ve raporlar alanları mevcuttur. Hızlı satış ekranı. E-Yaz Kuyumculuk programı Milyem Hızlı Satış Ekranı'nda cari hesap oluşturulabilir, altın, hurda, döviz ile tahsilat yapılabilir, ürünler resimli olarak teşhir edilebilir, ürünler teşhirden satışa aktarılabilir, ziynet alış ve satışları çok hızlı gerçekleştirilir, yapılan satışların karı anında görülebilir, işlemler için fatura, gider pusulası, bilgi fişi basılabilir. Yetkilendirme. Kuyumculuk programı Milyem ile kullanıcılar metaya göre, işleme göre, cari kart grubuna göre yetkilendirilebileceği gibi zararına işlem yapabilme, borç alacak işlemi yetkileri de atanabilir. Her kullanıcıya ayrı maksimum iskonto oranı tanımlanabilir ve şube yetkisi atanabilir. Sertifika, barkod, ürün kataloğu. Kuyumculuk programı Milyem ile sertifika basabilir, ürün kataloğu oluşturabilir, toplu barkod basımı yapabilirsiniz. RFID etiketler kullanılabilir, sayımlar çok kısa zamanda ve doğru olarak yapılabilir. RFID sayım. Kuyumculuk pahalı ürünlerin alınıp satıldığı bir sektördür. Bu yüzden ürünlerin çalınması veya kaybolmasının önüne geçilmesi gerekir. Bunun da tek yolu zimmetlenen ürünlerin sık aralıklarla sayılarak denetlenmesidir. Sayım, barkod okuyucu ile el terminalleri ile yapıldığında bütün ürünler barkodlu olsa da çok zaman almakta ve yorucu olmaktadır. Hata yapma ihtimali de bulunmaktadır. Muhasebe entegrasyonu.
Kuyumculuk programı Milyem, ticari program TSETML ve veya Kerpco ERP ile tam entegre olarak çalışır. Bu sayede kuyumculuk işlemlerini otomatik olarak muhasebeye entegre edebilirsiniz. E-Fatura, E-Defter, E-Arşiv. E-Yaz Milyem Kuyumculuk Yazılımı ile E-Fatura, E-Defter ve E-Arşiv işlemlerinizi rahatlıkla yapabilir. Böylece bütün muhasebe işlemlerinizde daha güvenli, daha verimli ve daha hızlı olabilirsiniz. Şube Yönetimi. Kuyumculuk yazılımı Milyem ile şubelerinize yetkili kullanıcı tanımlayabilir, şubelerin borç alacak takiplerini yapabilir, şube gelir, gider ve karlılık takiplerinizi yapabilir. Böylece işinizi daha etkin, güçlü ve verimli yönetebilirsiniz. E-Ticaret Entegrasyonu. Kuyumculuk yazılımı Milyem ile stok kartı açılan ürünlere ait bilgilerin gerekli olanlarını E-Ticaret yazılımı Ideasoft'a aktarabilir. E-Ticaretten verilen siparişleri Milyem'de anında görüp faturasını oluşturabilir. Kısacası E-Ticaret yazılımı Ideasoft ile tam entegre çalışabilirsiniz. Raporlar. Kuyumculuk yazılımı Milyem'e ait raporlar ile cari hesap hareketlerini, bilanço, karşılaştırmalı bilanço, günlük faaliyet, gelir tablosu, stok, işlem kontrol, cari hesap bakiye ve genel gider raporlarını alabilirsiniz. Web rapor. Mobil bütün cihazlara uyumlu olarak çalışan web rapor ürünü ile istediğiniz yerde ve zamanda bütün raporlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Sektör için özel olarak geliştirilmiş kuyumculuk ERP'si.